Arkadaşlar başardım. Az sonra size hem içeriği, buradaki tapınağı hem de karşısındaki manzarayı göstereceğim. Arkadaşlar merhaba. Sabah 6 civarı şu an. Bugün gideceğimiz yer bir tane tapınak. Buradaki bir dağın tepesindeki tapınak. Bu tapınağı özel kılan şey de bu tapınağın manzarası. Harika bir dağ manzarası var. Gidince göstereceğim. Görüyorsunuz burası tıklım tıklım. Sadece yaşlılar değil ama genellikle yaşlılar. Çünkü sabah işe gitme derdi yok. Ama buradaki spor kültürü, hani herhangi bir sporla, takım sporuyla falan uğraşmıyorlar ama sağlık için sabah egzersizlerini yapıyorlar. Bence harika bir olay. Ben akşamdan sularımı hazırlıyorum ve buzluğa atıyorum ki donsunlar, soğuk soğuk içeyim bisiklet sürerken. Fakat şöyle bir şey oldu, bugün hava o kadar sıcak değil. Hele sabah 6 olunca hiç sıcak değil. O yüzden sularım erimiyor. Birazcık da az su içtim evden çıkmadan önce. Biraz susadım ama yine de güzel, sıcak olmaması en iyisi. Su beklesin biraz. Biraz da manzara göstereyim.
Yükseklere çıkıldıkça manzara güzelleşmeye başladı. Buradaki ağaçlardan gözükmüyor ama gayet güzel manzara var öbür tarafta. Hemen göstereyim çevirip. Taipei 101'de gördüğünüz sanırım. Hatta bir döneyim tekrar göstereyim. İleride Taipei 101 var. Şu 3 tane yüksek binanın arka tarafındaki Taipei 101. Buranın en meşhur binası çünkü 101 katlı iş merkezi, altında da alışveriş merkezi var. Dün gittim oraya, hatta oranın videolarını şu an göstereyim size.
Coming, Daddy's coming. 哇，云，我好高好高，漂亮吗？屁股了。你这样看得到吗？还是帮你拿下来？
Arkadaşlar merhaba tekrar. Burada yol üzerinde bir şey gördüm. Burada gayet normal ama bizden birileri görünce birazcık şey yapıyor, yadırgıyor. Hemen onu göstereyim. Bakın burada bir tapınağın işareti var, tabelası var. Tam ortasındaki işarette bir yerden sanırım tanıdık geliyor olabilir.
Nazi işareti gibi gelebilir size ama bunun Budizm'de bir sembol olduğunu söylemek istedim. Çünkü çoğu gelen şaşırıyor. Bazen de tepki veriyorlar. Ama bu Budizm'de bir işaret. Genelde tapınaklarını orada görebilirsiniz. Tapınakların tabelalarında, tapınaklarda görebilirsiniz bunu. O yüzden hani Nazilerle, Almanya ile bir alakası yok. Biz şimdi yolumuza devam edelim. Az, az bir şey kaldı. Az bir şey kaldı derken bir 5 kilometre falan tırmanışımız var. Ondan sonra da size o bahsettiğim tapınağı göstereceğim. İsmi galiba Tianming diye bir tapınaktı. Hadi ona doğru gidelim. Merhaba tekrar. O bahsettiğim tapınağa gelmeden önce burada bir anıt var. Bu anıttan da bahsetmek istiyorum da, tam dağın tepesinde. Burada küçük bir köy var. Bu köyde zamanında politik bir grup toplanmışlar. Ama o andaki hükümet tabii bu toplanmayı tasvip etmemiş ve güç kullanmışlar. Hani kim doğru kim yanlış olaylarına girmiyorum. Haddime değil. Daha da hani araştırmadan da böyle şeyleri yorumlamak bana göre doğru değil. Orada burada bir takım olaylar olmuş. Sonucunda da hani istenmeyen şeyler olduğundan dolayı buraya da bir anıt yapmışlar. Orayı da göstereyim. Şimdi bu gideceğim tapınağın bir anısı var bende. Ben buraya daha önce de gelmiştim. Tam bu tapınağa çıkış yolu bayağı bir küçük. Nereden dönüleceğini de bilmiyordum. Birisine sordum. Şey dedi ya, çıkılmayacak gibi değil. Bisikletle çıkarsın rahat dedi. Hani birazcık bir eğim var falan filan dedi. Bir başladı eğim. Yaklaşık bir 20-30 metre sonra benim dilim dışarıda. Pedalları çeviremedim. Bisiklet geri düşüyordu. O derece bir eğim. Bisiklet elimde çıktım. Allah'tan çok uzak bir yer değildi. Bisiklet elimde çıktım. Şimdi tekrar otobüs geçiyor. Şimdi tekrar oraya çıkmaya çalışacağım. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bayağı bir dik. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bayağı bir dik. Hapoe. Zao. Zao. Zao, 谢谢.
Arkadaşlar başardım. Bir önceki gelişimde çıkamamıştım. Yarı yolda durmak zorunda kalmıştım. Çünkü ben hem uzun hem de iri yapılıyım. O yüzden çok ağırlık biniyor. Bu ağırlıktan dolayı da sürtünme ve diğer nedenlerden dolayı diyeyim. Hadi çok bahane üretmeyeyim. Çıkamamıştım, yarı yolda bırakmıştım. Ama şimdi çıkmaya başardım ve üstüne üstlük bisiklet ayakkabılarımı, o kilitli pedal ayakkabılarımı giymedim. Giymeyi tercih etmedim. Çünkü burada basamaklar var. Biraz sonra göstereceğim. O basamaklarda rahat etmek için, hani kayıp düşmesi olmasın diye başardığım için de şu an bir gurur var. Hadi bakalım. Az sonra size hem içeriği, buradaki tapınağı hem de karşısındaki manzarayı göstereceğim. Tapınaklar huzur dolu yerler oluyor genellikle. Su zaten kaçınılmaz. Su huzur veriyor. Ve dağın tepesinde olduğu için hem havası güzel, manzara güzel. Şöyle de bir şey var. Bakın burada iki tane köpek var. Direkt bana bakıyorlar. Şöyle bir inanış var. Burada bu tapınakta daha önce yaşayan öğrenciler diyeyim ya da başka insanlar öldükten sonra reenkarne oluyor. Bazen de köpeklerin vücudunda ya da farklı hayvanların vücudunda. Bu köpekler de galiba o inanıştan dolayı buradalar. Şu an bana şöyle bir baktılar. Zararlı bir kişi olmadığımı anlayınca şey yaptılar, geri gitmeye başladılar. Gayet hani güzel yerler. Buradan çıkış var oradaki ana binaya. Köpekler şu an bakıyorlar yani geleyim mi, geliyor mu gelmiyor mu diye.
Pek de hani risk alıp içeri girsem bir şey yapmayacaklarından aslında emin gibiyim ama hani boşu boşuna risk almayayım şimdi. Gerçi tık gelir ama köpeklerin saldırısına uğradım. Vahşi köpekler beni parçaladı diye. Ama gerek yok tabii ki. Ama hani asıl manzara bu tarafta. Bu taraftaki de galiba bir takım ağaçlar var. Botanik bahçe gibi bir yer. Şimdi de karşıdaki dağ manzarasını görüyorum. Benim en çok sevdiğim manzara bu tapınağa ait. Hadi gidelim de görelim. Tekrar merhaba arkadaşlar. Manzarayı zaten gösterdim. Benim yolculuğum da burada bitti. Çünkü burada bu tip tapınaklar genelde dağların en tepesinde oluyor. O yüzden buraya kadar tırmanıp ben geri dönüyorum. Zaten bu dağın öbür tarafından iniş de var. Birazcık daha çıkıp yaklaşık bir 50 metre falan daha çıkıyorsunuz ama değmez. Çünkü öbür taraftan iniş bayağı bir dik. Geçen sefer şöyle bir şey oldu. İnerken ön freni ve arka freni sürekli sıkmak zorundasın. Çünkü yürüyen insanlar bile inerken geri geri iniyorlar. Hani normal inemiyorlar. O yüzden ben onları gördüğümde bir terslik olduğunu anladım. O yüzden bayağı dikkatli indim. İnerken de frenleri sürekli sıkmak zorundasınız. Sürekli sıktığım için de tekerleğin iç kısmı bayağı bir ısındı. Isındıktan sonra da sibobundan patladı. O da tabii kitim vardı yanımda, tamir ettim. Ama bir daha oradan inmek istemiyorum çünkü birazcık hani tehlikeli. Nerede tekerleğin patlayacağı belli değil. Ne olacağı belli değil. Koruması da çok az. Bu yol daha iyi. Birazcık daha uzun ama daha güvenli. Buradan şimdi geri ineceğim. Ben buradan inerken de siz bu manzaranın tadına bakın.
Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Tekrar merhaba. Gidiyorum demedim, gitmedim ama yolda bir şey gördüm. Burada papaya ağacı var. Bu papaya bizim kavunun bir değişiği. Turuncu oluyor büyüyünce, olgunlaşınca. İçinin dokusu aynı şey. Bizim kavun. Ama tabii görünüşü ve tadı farklı. Burada sütle karıştırıp içiyorlar. Gayet güzel oluyor. Salatalarda oluyor. Direkt zaten meyve. Gayet güzel bir şey. Bunu göstereyim istedim. Ağacı da böyle oluyor. Zamanında ben de balkonumda yetiştirmeye çalışmıştım. Yaklaşık birer metreye ulaştılar ama hani balkonda ağaçlar hani büyümedi. Birer metreden sonra eşimin ailesine verdim. Onların Tayvan'ın güneyinde bir yeri var. Onlar oraya diktiler. Bakalım çıkacak mı? Bunu göstereyim istedim. Bir dahaki sefere görüşürüz.